Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Still Wakes the Deep adlı oyunu oynayacağız arkadaşlar. Oyunun süresi 6 saat falan. Konu olarak da şurada görmüş olduğunuz petrol çıkarma istasyonundayız. Denize kurulu. Kuzey denizindeyiz. Ve burada başımıza gelecek ufak tefek aksaklıklar var, gariplikler var. Bu aksaklıkları, gariplikleri yaşayacağız, kurtulmaya çalışacağız, hayatta kalmaya çalışacağız. Oyunun kendi sayfasındaki açıklamasına bakarsak da şiddetli bir fırtınaya, tehlikeli çevreye ve Kuzey Denizi'nin karanlık dondurucu sularına karşı hayatınız için savaşan bir açık deniz petrol platformu çalışanısınız. Tüm iletişim hatları kesildi, tüm çıkışlar gitti. Geriye kalan tek şey gemiye gelen bilinmeyen dehşetle yüzleşmektir. Kendinizi bir aksiyon, korku ve hayranlık senfonisine hazırlayın. Dehşeti yaşayın. Gerçek bir Kuzey Denizi petrol platformunda geçen sürükleyici bir felaket hikayesi. Korkunç, amansız bir düşmanla yüzleşin. Bir gün ailenizi tekrar görebilmeniz için dua edin. İnsanların en güçlü yapılarından birini ve sadık mürettebatını parçalayan denizin güzelliğini ve vahşiliğini deneyimleyin. Hayatta kalmak için en iyi girişimlerde kaçının. Dikkatinizi dağıtın ve gizlice dolaşın. Silahlar yok, güç yok. Sadece zekanız ve kararlılığınız. Su baskını koridorlarında ve fırtınaların çarptığı dış güvertelerde koşun, tırmanın ve yüzün. Hayatta kalma mücadelesi verin çünkü yanlış bir adım son adımınız olabilir. Tamamen zekanız ile hayatta kalın diyor bize oyun. Şimdi bakacağım. Acaba bizim zekamız bu oyun için hayatta kalmaya yetecek mi? Hadi. Ve bu arada ben 5 dakika falan girip nasıl bir şeymiş diye baktım. Ondan sonrasında şu an tekrar yeni oyun açıyoruz. Standart neymiş mi? Standart macera ve hikaye modunu dengeler diyor. Standart olsun. Tamam. Orijinal neyse öyle kalsın dedik. Ve bekliyoruz. Suze kim acaba? Herhalde bizim eşimiz ya. Sonsuza kadar bekleyemem dedi.
I'll be there in a minute, Dot. Aye, all right.
Yemeğe çağırdılar bizi arkadaşlar. Şimdi go down kantin, kantine git. Merry Christmas. Evet, sanırım eşimiz bize sonsuza kadar kaçamazsın falan dedi. Yani aralarında eşimiz olduğunu düşündüğüm kişi Sue. Evet, boş verin onu da. Buralarda başka neyle etkileşime girebiliyoruz? Burada bir abla var. Christmas abla. Şurada da radyo. Radyo çekmiyor. Dışarıda deniz var. Kameramızın penceresi güzelmiş. Kameramız iki kişilik. Evet. Burada bir resimler var. Yakınlaştırma yok. QE bu işe yarıyor. WASD zıplama var. Tamam. Açalım. Kapımızı kapatalım. Kilitli. Bu kim? Campbell'ın odası. Campbell. Burada bir şeyler var. Burada neler diyor? Anladım. Çok önemli değilmiş. Bence. Bant falan var. Takvim var. Takvime. Glasgow Gazette. Nino told the accident deal. Kaza anlaşması yaptık diyor. Yok, accident. Neyse. Burada bir map'imiz var. You are here diyor. Çarpı olan yerdeyiz. Şurada tuvalet varmış hemen sağda. Banyolar varmış. Koridorun sonunda sağda. Amca kolay gelsin. Şöyle şeyler var. Tamam. Burada bir yerler var.
Oh, this is crazy.
Bu kimin? Gibson ve Dobby'nin. Ne kadar dağınık bir kamera. Hiç hoş değil. Bu ne?
1975-1976 diyor. Kapı kilitli. Kantine gitmemiz gerekiyordu arkadaşlar. Bunu unutmayalım. Hayır, kameraların hepsi şey. Hiç kameralarda biri yok. Show your objective. Hangisi? Tab. Go down to the canteen. Kantine gitmek için buradan gideceğiz. Şurası kapalı. Çamaşırhane ve kantin. Tamam. Gidelim. Talk to Roy. Roy ile konuş. Burada ne var? Önce buraları bir araştıralım. Nerede ne var öğrenelim. Biri buraya çam ağacı koymuş. Burada dart turnuvası düzenlemişler. Bizim adımız Caz'dı. Kez. Yenmişiz yenmişiz. Final. Finlay bizi yenmiş. Ve Brody ile finalde kapışmışlar. Kim kazanmış yazmıyor. Burada bunun ne olduğunu bilmiyorum. Garip bir şeymiş. Bilardo var. Güzel. Eğleniyorlar. Helal olsun. Televizyonları 1975'e göre güzel. Buralarda bir şeyler var. Panoda etkileşime gireceğimiz bir şey yok. Burada kapı var. Kapatabiliyoruz. Kapatalım. Yanlışlıkla oyunu aşağıya aldım. Taba basacağım diye. Burada bir şey var yine. Roast turkey. <laughs> Aslında hindi kızartma varmış.
Look, there's no escape. There's going to be a dozen more rigs up here by the end of next week.
Ne diyorsunuz?
Who fixing Westminster want their grubby wee hands on Scotland's oil? It's not us again. The payouts already down to 4 bones. And Cadal are just going to make more cuts to get other rigs on the go. If we don't take industrial action soon, this place... Come on! If we don't take industrial action soon, this place will be even more of a death trap than it already is.
He's got a point though, Gibbo. Don't get Scotland doing it plantation. It's what is fuck down there.
Workers of the world unite! What do you think?
Burası zaten ölüm tuzağı falan diyorlar.
Just here to fix the light.
What do you think will be keeping the lights on if this place falls apart? That's gold, you numpty. <laughs>
Bizde de bir güzel dalga geçtiler. Hepiniz öleceğiniz ölün. Benden demesi.
You right, Roy?
I do. The sweet sound of tidying.
You think it's the boss?
Bizi çağırıyor herhalde.
Yeah, from Simpson.
Talking about the boss.
Oh,
Kes.
Not got your attention.
maybe you could consider that while you were battering Chamberlain's head in.
Cunts like us is ahead of time.
And there he is. Floats like a butterfly, stings like a bee, and swears like the devil himself. Listen, mate, if you never gets the police, maybe it's best to just go back and face it, yeah?
Fucking
Oh, you might no matter what. And I'm pretty sure Sue's to it.
That's all clear for you now, Roy.
Lovely job, thanks, Dobby.
Oh, God said he's left your insulin in your cabin.
Oh, bless his little communist socks. Muchly appreciated. Remember, life is like football. It's not over
until the final whistle. Aye, you're a Barnsley fan, so they're pretty much fucked from the off, right?
Oh, I wouldn't see you with them for long, I tell you. Off you trot, lad, before his nip goes rescue.
Evet. Shift'e basalım tutarak koşabilirsin dedi az önce sol altta.
What are you doing, boys?
Not bad, Kaz. Raf's here's a bit shaky though. Going to be the lad's first solo dive this
Geçiyorum burayı da.
Right.
Yani bu ne arkadaşlar yani şimdi.
Enjoying your last day, McCreary.
What's that supposed to mean?
Bizim son günümüzmüş bir de.
You could I heard.
You're not exactly an angel yourself, are you? That'll be fine.
No, enjoy your last day. Son gününmüş gibi eğlen mi dedi o bize?
You would have got statue in the face.
<laughs> I'd like to see you trying to be in the log. That'd be no spot.
Şu an İngilizcem çöktü.
You try it.
Watch your mouth.
Son gününün tadını çıkar. Son gününde eğlen demiş. Son günümüzmüş. Dümenden. Her şey dümenden arkadaşlar burada. Ama grafikler çok güzel. Vallahi çok güzel ya. Burada ne var? Açamadığımız bir kapı daha. Merhaba Roy. Burada güverteye çıkalım şimdi. Tamam. Exit to the deck. Güverteye çıkıyoruz. Bakalım. Evet. Buradan baretimizi, tulumumuzu giyelim arkadaşlar. İş ayakkabımızı giyelim. Her zaman güvenlik. Safety first. Evet giy. Aferin. Eldivenini de giy. Doğru. Eldiveni söylemeyi unutmuş olabilirim. Ben gemide 138 gün çalıştım arkadaşlar. Stajyerim. Stajyerdim. Güverteye çıkarken kesinlikle baretsiz, eldivensiz, safety shoes olmadan kesinlikle çıkılmaz. Zaten gün içinde çalışırken tulumla çalışıyorsun. Geminin içinde de. O yüzden önce güvenlik, önce emniyet. Her zaman için öyle. Hocam buna yaklaşmasak mı acaba?
Sorry, have to go round fast.
Geçmemize izin vermedi. Bakayım. Buralarda bir şey var. Burada merdiven var. Basılı tut diyor. İndik. Çok güzel. Şimdi şuradan da binecek yer var ama öncesinde şuraya bir bakalım. Şuralarda bir şey var mı?
Gemi konusuna gelince de arkadaşlar, gemide her zaman emniyetinizi kendiniz sağlamalısınız. Kimse sizi düşünmez. Herkes kendini düşünmeli orada. Bir bakıma bencillik ama herkes orada gerçekten kendi emniyetini düşünür. Yani halat operasyonu olsun, demir operasyonu olsun, yanaşma olsun, ne bileyim yükleme tahliye olsun, herkes kendini düşünür. Herkes kendi emniyetini düşünür. Yani siz tabii ki de yani kendi emniyeti için size kahpelik yapıp sizi tabii ki de şey yapmaz. Neydi onun adı? Bir tehlikeye sürüklemez. Ha, orada aile oluyorsunuz sonuçta. Ama yine de şuraya bir daha bakalım. Yine de herkes kendinden sorumlu. Mesela geminin merdivenleri çok dik olur. Normal bina merdivenine, normal günlük hayat merdivenine göre. Günlük hayatta kullandığımız merdivene göre çok daha dik olur. Ve geminin her yeri demir. Ve denizdesin. Bu nem yapar. Bu nem oralara yapışır. Oralara kaygan bir yüzey haline getirir. Ve Allah korusun o demirde düşüp kafanızı, kolunuzu, bacağınızı, yani demir sonuçta, kolunuzu vurduğunuz an kırar. Kafanızı vurduğunuz an yani baret evet korur. Ama eğer şiddeti çok yüksekse ölürsünüz. Yani böyle ölümlü çok kaza var gemide. Eğer çıkarsanız şans eseri belki denk geldi. Denizcilik Üniversitesi'nde benim gibi okudunuz. Yani bunlar aklınızın bir köşesinde kalır umarım. Ya da şu an bunlar genel kültür. Öyle söyleyeyim size. Şu an biz neredeyiz? You are here. Lower deck'e gideceğiz. Yani lower deck'e gideceğiz sanırım. Biz you are here. Biz yönetimin oraya gideceğiz herhalde. Nereye gideceğiz biz? Go to the crew lift. Crew lift. Crew lift. Nerede gözükmüyor ki? Ha, crew lift. Şuraya gideceğiz. Mouse'um gözüküyor mu? Yok. Lower deck'in bittiği yerde helipad'in yukarıda bir yer var. Oraya gideceğiz. Tamam, burayı açabiliyor muyuz? Açabiliyoruz. Çok güzel. Biz şu an ne tarafa gideceğiz? Şuradan çıkacağız. Buradan çıkacağız. Buradan böyle buraya gideceğiz. Tamam. Şu an belki üst kattayızdır. Aşağı indiririz. Ama crew lift orada. Oraya gideceğiz. Buradan geçiş var mı acaba? Var. Evet. Şuradan bir düşsek var ya. Ana çıkış yok orada. Mesela burada neden konteyner var mesela? Bu petrol istasyonunda neden konteyner var? Ben onu çözemedim bir de. Gerçekte de oluyordur belki, bilmiyorum. Etkileşime giremedik bir türlü. Atlatmıyor. Şunun yanından geçiş varmış da kapatmışlar. Evet, ne kadar güzel.
Need a hand there, fella. Really? Oh, I could step in the sea all by myself. <laughs> No, we're all right. Careful. Fair enough.
You've got to let
Got a better note today, is it?
Ben gidiyorum canım. Canlarım. Adam bizi çağırıyor deli gibi. Gidelim. Çalışın. Arkadaşlar çalışın. Burada sanırım sondaj için.
All right,
Evet, sondaj için burası.
see you down here.
Sondaj kuyusu.
All jacked up this morning, but the crew worked around like blue ass flies. But I cannot make head or tail of it.
Crew's behind schedule then.
Oh, not yet. And not if the gods are smiling on us.
So more fucked than ever.
Not as fucked as you by the sounds of it. You've got to get up there. The bossman sounds raging.
Ne dedi hiç dinlemedim. Sanırım o drill'de suyun şeyinde bir problem varmış. Onunla uğraşıyorlarmış. Yüzümüzü güldür falan dedi sanırım. Bunlarla etkileşime giremiyoruz. Evet, bir asansör için ne kadar uğraştık ya. Şuna bakar mısınız ya? Bir asansör için bu kadar uğraşılır mı ya?
There the platform. A cargo wash the trust you if you get close.
Altından böyle şeylerin kesinlikle geçmiyorsunuz. Ben göstermelik yaptım.
Look at Jesus, Stevie. Yeah, heart attack.
Oğlum meklere diye niye bağırıyorsun?
Sorry, mate.
Korktuk.
What do you need to
You can get quick fix on the fuse box on the boundary.
I no bother.
Ah, you're a lifesaver, mate. Don't let the big man get you down, all right?
Vay, iş güvenliği desen var. Kafamıza tornavida atıyor. Mükemmel. Bunların hepsi oluyor gerçek hayatta da. O yüzden problem yok. Burayı kapat.
It's not really up there. It's just
Lan. Kapatsana burayı. Ne kadar güzel. At at. Nereye attık lan onu? Ha, vay, kendi kendine kapanan yapmışlar. Şimdi şöyle bir durum var. Kaç katlı lan bura? Üf, amca çatlama, geldik ya. Ben geçtim arkadaşlar. Bu ne? Bu merdivenden çıksaydık ya. Daha güzel olurdu. Hem amca daha çok beklerdi. Evet. Helipad falan fistan.
You know?
Enter.
Ah, Mr. McFerrin. Good morning. Sorry to forget the other day. She give you over.
You fucking pervert. I am on a tight ship. You understand me? A tight ship.
Technically, it's not shit.
Shut your gob, you Ned prick! I am sick, sick to fucking pickling of you wee gobshites messing with my operation. That chef might be a mate of yours, but he does not run things around here.
Adamın karnı ağrımış.
I do. Do you understand me?
Evet, yes.
Don't you answer me back!
Bana cevap verme diyor. Hayırdır oğlum, sen kimsin? Cevabını verdi. Kralıyım buranın dedi.
I can solve this, right? I just need time. Shut it, you clatty gobshite.
Hocam bastard mastard hiç hoş olmuyor yani.
Shut it!
Kes dedi.
What?
Shut it. Kes.
I don't care, we're on a schedule. It's a fucking drill. You've got a fucking drill, so drill through it. Yeah, the workers are breaking fuck. He's got a problem with everything. I don't care if it feels off. Just fucking do it! Or I'll come down there myself.
Come on, man. It's only a wee bit of trouble with the boss. I'm good with the lecky. Keep things running, you said it yourself.
Out! Get off my rig!
Evet, adam bize bayağı atar gider yaptı. Oramıza buramıza sövdü. Ondan sonrasında da nereye gideceğiz? Sportlu helikopter. Helikoptere bin diyor. Nasıl bineceğiz lan? Helikopter.
Well,
Daha fazla koşmak yok dedi. Ben de durdum. Kesin bir şey olacak şimdi. Anam babam.
Just hang on!
Ananın. Adam gitti. Lan. Lan biz de gittik. Ana. Ne oluyor? Bunlar ne? Ne kadar değişik görüntülü ya.
I promise I'll take care of it. By the way, with that feeling, remember?
Pet diye isim mi olur oğlum? Sanırım tüm hayatımız gözümüzde canlanıyor. Bu ne kardeş? Bu ne arkadaş?
Have I ever let you down? Not madam, madam. That wasn't my fault.
Roy.
You children that have to like below things you always working and you, Mr. McCrory, you can fuss and fuss all you like. But perhaps if you went to the Saracen and the tableware, and the tabernacle a little more, then perhaps you're not doing this table.
Roy mu bu? Bu bizim aşçı. Süs. Süs. Balım. Şaka.
Oh shit. Oh shit. You will get strong.
Sana söz. Sana söz. Ne oluyor be?
Guys! Christ!
Aha, ölmemişiz.
He's so cold! Shit, guys! We can't even let you move! Fuck! I think he's dead! We got you, man, alright? We got you!
Seni yakaladık adamım. Seni yakaladık.
Even tank pressure. Guys, you're waking up. Can you hear me? He's going to die, Brody. Guys.
Oğlum kes kes diye seslenip durma. Adam kaç metreden denize düştü. Kes kes kes. Ne arkadaş? Aha. Bizi bırakıp gittiniz mi lan? Helal lan size. Aha, bizi ısıtmışlar sağ olsunlar. Evet. Burada videoyu bitirelim. Devamını bir sonraki bölümde oynayalım arkadaşlar. Dediğim gibi 6 saatlik bir oynanışı var. Biz 1 saat falan oynadık herhalde bunu. Yani ama yavaş oynadık. Daha hızlı oynayacağız. Ve bitireceğiz bu oyunu da. Üstümüz başımız çok garip bir şey olmuş. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederim. İyi günler dilerim. Hoşça kalın.